Ebrar siteleri hızlı bir şekilde yapılıyor inşallah. Ee, yani müteahhitle görüşmemin e, sonucunda inşallah altı Şubat'ta anahtarlarımız verilecek, teslim edilecek. Ee, Çevre Şehircilik Müdürümüz, Genel Müdürümüzle de bugün görüştüm. O da aynen inşallah altı Şubat'tan önce inşallah o daha erken vermeyi düşünüyor. Ama biz tabii ki yani biz altı Şubat'ta Allah'ta bir şey olmasa inşallah bu Ebrar sitelerine gireceğiz. Yani anahtarlarımızı alacağız. Diğer bölümde de o e, ki e, durum e, şimdi bütün e, buradaki yerleşim yerlerine on günlük bir e, şey geldi. Yani on güne kadar boşaltınız. Buranın inşası acil bir şekilde başlayacak inşallah. Yani en kısa zamanda o on günü biz bayram sonuna ertelettik. Dedik ki işte vatandaş mağdur olmasın. on gün erken bir dönem. Bayram sonuna kadar inşallah burası da temizlenecek. Buranın da inşası en kısa zamanda acil bir şekilde başlanacak. Ve mahallemiz çok güzel bir mahalle oluyor. Yani Maraş'ın en gözde mahallesi Şazi Bey Mahallesi olacak. Bütün projelerde de haberim var. Bütün projelerde de haberdarım. Çok güzel projemiz var. Bir sıkıntımız yok. Herkes hak sahipleri, herkes hakkını alacak burada. Yani burada kimse bir mağdur olacak bir durum olmayacak yani inşallah.
Ebrar siteleri hakkında da e, burada e, görüyoruz zaten e, hızlı binalar yükselmeye çalışıyor. Tabi Azerbaycanlıların da yaptıkları yerler var. Onlar da hızlı bir şekilde e, yükselmeye başlıyor. Herhalde tahminim e, bir seneye kadar e, millet yerine, hemşerilerimiz yerlerine geçmeyi planlıyorlar. Yani anahtar teslimleri yapılacaktır. Ama şu an bu Kahramanmaraş'ta çok hızlı bir şekilde yani yükseliyor binalar. Yani gece gündüz demeden çalışma var.
O otoparkta bulduğumuz çocuk çıkartmış. Birkaç ay
Eşin elinden tutan kim? Çocuk geldiler ya. Elinden tuttu.